Şeker pancarında fiyat bekliyoruz. Evet, haklı çiftçi. Niye fiyat bekliyor? Çünkü rakibi var. Rakibi nişasta bazlı şeker. Sağlığa son derece zararlı. Ama bu şeker pancarı şekere dönüştüğü zaman hem sağlığa faydalı, hem doğaya oksijen veriyor, hem de ciddi anlamda çapacılar sayesinde bir iş gücü sağlıyor. Mevsimlik iş gücüne ciddi bir gelir sağlıyor. Aynı zamanda hayvancılığa da katkısı var. Ne istiyoruz? Bu şeker pancarına biz 16 polar, bunun yaklaşık oranı yaklaşık 400 lira fiyat istiyoruz. Bunda son derece haklıyız. Çünkü şeker pancarı fiyatları 2 yıldır artmamıştı. Ama gübre fiyatları çok arttı. Mazot fiyatları çok arttı. İlaç fiyatları çok arttı. Sulamada kullanılan elektriğe sürekli zam geldi. Çiftçimiz 16 polar şekere pancarına 400 lira fiyat istiyor. Bunda son derece haklı. Bir de küspe olayı var. Nedir küspe olayı Salih?
Şu anda vekilim küspe olayı, şeker fabrikalı küspe olayını yem fiyatında tutuyor. Şu anda küspe alamaz duruma geldik. Ve fiyatlar çok tavan fiyatında. Şu anda fiyat açıklanmasını bekliyoruz hükümetten.
Eskiden şeker fabrikalarına pancar teslim ettiklerinde yaklaşık %20 küspe hakkı vardı. O da bedavaydı. Şimdi küspeyi de fabrikalar özelleştiği için parayla satıyorlar. Biz eski haline dönmesini istiyoruz.